It is the final brain cell.
Çünkü biz sümük gibiyiz.
Ya hayır o.
Süm süm süm.
İyi anlamda.
Amcık.
Şu duvarı bir tarasanıza, bir şey deneyeceğim. 117.
Geliyor Esma, sana pushluyor bu arada.
Al işte.
Hayır, şurada birisi.
Ah!
Oğlum.
No shield.
Hayır.
Ben öldüm. Oh, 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 geri zekalı.
Hayır.
Pushlamayacaktın öyle. Aptal. Aha öldüm şimdi.
Aa, bir şey diyeceğim Ecem.
Hı.
Buradaki çalılar penis şeklinde.
Big. Impressive.
Ben bir çöpüm.
Ne?
Ne? Disguise mi?
Bana bak.
Adamlar geldi, adamlar geldi.
Güzel. Hayır ya. 45 yedi.
Ama ben bir çöptüm.
Turtle'ya turtle'ya gidiyor.
Ay Esma, Allah kahretsin senin geçtiğin yere.
Al.
Şimdi benim yaptıklarımı tekrar et.
Uzaylı ne? Ne yapıyor uzaylı?
Seni öldürüyor. Aa, ay, beni ele geçirdi. Hayır.
Hayır.
Bırak, bırak onu. Ya bırak onu.
No, no!
Yok yok,
Aa.
Ama böyle oynuyorum ben her oyunu. Her oyunu.
Yine iyi oynuyormuş
Ya oğlum hayır ya.
Abi ya böyle bir şey yok, böyle bir şey yok.
Beni buradan görür mü?
Mal amına koyayım. Bakar mısın neyime?
Abi yok ya, çok kötüler ya.
Bakar mısın?
Dur lan, niye denk getiremedim?
Helal be.
Hadi bakayım Gizem ve Dere. Hoşça kal Gizem ve Dere. İkimiz de Türk'üz, ne yapayım? <laughs> Gizem.
Türk'ün.
Ay ben 3'e 1 mi kaldım?
Vallahi Wilson'un yanında şu an tam olarak.
de görmedim. Evet. Yo. Nasıl kırıldı? Camları kırmadık. Bence Esma alanı ölsün, Ecem de kaldırsın böylece 30 canı
Ölecek zaten gerizekalı.
Sıkıştım.
Mal özürlü salak.
Yok, nak değil. Nerede bilmiyorum, kaç.
Esma bu binada birisi.
98 dedi bu. Tamam.
Kesin pencereden gelir.
Pencereden gelirse. <laughs> Kim görecek abi, kim görecek buradan?
How would they know?
How would they know?
They're gonna know.
Bak mesela bak. Kim görecek burada? Görürlerse de hacktir abi.
Hadi Allah rızası için.
Merhabalar.
Ay pardon.
Allah'ım keşke bana çarpsalar da kurtulsam.
Arabamızı çizdiler.
Şuraya geç.
<laughs>
Hop kardeşim.
Biz de onlarınkine çarpalım.
Hayır.
Allah'ıma göndereceğim şimdi.
<laughs> Ha.
Editlesene kardeşim.
O bir el alışkanlığı şey olur şöyle yani.
İnmeye çok kork.
Giderse.
Oha, tam aynı noktayı işaretlemeyi nasıl başardın?
Oha! Oha!
Oha!
<laughs> Aa, yo!
Düşük mü lan sana?
Öldüm.
Bandaj var.
Herkes öldürür seni.
Allah'ım!
Aa.
İmpuls lazım mı?
Ne?
Ne oldu be?
Oğlum tam kapıyı açtığım anda duvar kırıldı. İçeri dinozor girdi.
Kaldırsanız şunu.
Oo.
<laughs> Salak.
Beni alabilir misiniz? Yanımda dinozor var.
Evet.
Dinozorlar var ya.
Hayır.
Merhabalar.
Ay, ananı sikeyim seni.
Neden?
<laughs>
Ha.
Ya benden geliyor.
Esma galiba konuşmuş
Ya.
<laughs>
dinozorlar.
Seni izlemek çok eğlenceli. Gidin buradan. Esma'nın dinozorlarla imtihanı. Kurbanlar gibi böyle.
Benim binama geldi ya.
Bir takım.
Yalan söylüyorum. Oğlum arada kaldık ve aynı zamanda kendi kendine hep
Oğlum. Gel gel biz bunu o zaman şey yaparız gel.
Aa, siktir sen git.
Yapamayız ya.
Yaptın şu an.
Oğlum bunun arkadaşı gelecek. Eğimsizmiş, ne yapalım?
Drone tuttursaymış ya.
Arkadaşı geldi, arkadaşı geldi.
Mini gitseydin ya.
Aptal. <laughs> Beni suçlayabilir misin?
Evet.
Nasıl?
İşte böyle.
<laughs> 230.
Ay lahmacun bir.
Aa! Abi hayır ne? <laughs>
Ya hadi gel lan, çık lan buraya.
Çıktı
Look at them
Buraya.
az önce bu arada.
sushi that.
Ay çıktı vallahi.
Ah! Abi. Kol damage'a.
Arkamdan sıkan iki kişi.
Abi iki ayrı takım mıymış bunlar?
Evet zaten fightlıyorlardı ya.
Ne yaşanıyor?
Oh my god.
Ay.
Bunun ucu alan mıdır?
Ne kadar güzel bir alan.
<gasps> Yok artık.
Ne?
Alış.
Ya beni kaldırır mısınız?
Yeah.
Bilmem kaldırır mıyım?
Hayır.
Yalvar.
39 daha yedi. Heh.
<laughs>
<laughs> Ya, lütfen.
Yalvar.
Lütfen.
Yalvar bak patlatırım ha.
Ne olur anne, ne olur kaldır, ne olur.
İyi hadi hadi.
Bir saniye, benim dediklerimi yapar mısın? Arkanı dönsene.
Hı.
Sadece arkanı dön ama.
Ben mi?
Evet.
Döndüm. <laughs>
İyi ki varsın, iyi ki doğdun. Doğum günün kutlu olsun Ecem. Yeni yaşın mutlu olsun Ecem. Bir dilek tut gerçek olsun Ecem. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Ecem.
Ne?